Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İBB Sosyal Yardım Kartı nedir? Nasıl alınır ve ne zaman açılacak? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. İBB Sosyal Yardım Kartı, koronavirüs salgını nedeniyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından yardım kampanyası başlatılmıştı. Salgın nedeniyle dar gelirli ailelere nakit ve gıda yardımları başlatılmış ve dağıtımları devam etmektedir. Yine İBB tarafından yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımız için İBB Sosyal Yardım Kartı ve çeşitli alanlarda yardımlar sunmaktadır. Kadın ve Aile Hizmetleri ile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün ortak katkıları ile sağlanan yardımlar 2020 yılı itibariyle hız kesmeden devam etmektedir. Sosyal İşler ve Yardım Esasları Yönetmeliğine göre bu birimlerin kararı ile ihtiyaç sahibi vatandaşların beslenme, barınma, giyinme ve benzeri temel ihtiyaçlarının karşılanması amacı ile sosyal yardım kart hizmeti verilmektedir. Vatandaşların haysiyet ve vakarını göz ardı etmeyerek, gizlilik ilkesi doğrultusunda ve belediyenin imkanları dahilinde, sosyal yardım faaliyetlerinin işlerliğinin devam etmesi açısından sosyal yardım kartı uygulaması başlatılmıştır. Bu karta başvurunuzun ardından belediye görevlileri tarafından yapılan araştırmalar neticesinde kartı almaya uygun şartlar taşımanızın tespiti halinde bu hizmetten faydalanabileceksiniz. Bu hizmetler 2006 yılı itibariyle koli dağıtımı şeklinde yürütülüyordu. 2014 yılı itibariyle de kart sistemine geçilmiştir. Kartlar her yılın Aralık ayında düzenlenmektedir. Denetim sürecinde ise kartlar kullanıma kapatılmaktadır. İBB Sosyal Yardım Kartı başvurusu iki şekilde yapılmaktadır. Telefonla başvuru, 0 212 444 00-93 numarasını arayarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na müracaatta bulunabilir, mağduriyetinizi ifade edebilirsiniz. Numaranın yoğunluktan dolayı meşgul olması durumunda İBB Sosyal Yardım Kartı başvurularınızı Alo 153 Beyaz Masa'ya da yapabilirsiniz. Bireysel başvuru, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı Kadın Koordinasyon Merkezi'ne başvuru yapabileceğiniz gibi, muhtarlıklar, STK'lar ve inceleme merkezlerine de şahsi olarak başvuru yapabilir ve kart talebinizi ifade edebilirsiniz.
Sosyal yardım kartı kimlere verilir? Eşi vefat etmiş bulunan bayanlara, herhangi bir maaş geliri olmayanlara, şu an itibariyle çalışmakta olup aile nüfusunun fazla olması sebebiyle geçimini sağlayamıyor olanlara, yaşadığı sağlık sorunları sebebiyle yardıma muhtaç olanlara kart desteği sunulmaktadır. Başvurduğunuz süre itibariyle üzerinize herhangi bir taşınır ya da taşınmaz mal varlığının olmaması gerekmektedir. İBB Sosyal Yardım Kartı başvurusu yaptıktan sonra başvurunuzun onay merci Belediye Başkanlığı'dır. Yapılan inceleme sonucu eğer mağduriyetiniz anlaşılırsa kart talebiniz olumlu yanıtlanır. Yanlış ve asılsız başvurular dikkate alınmamaktadır. Ancak İBB Sosyal Yardım Kartı başvuruların sonuçlanması 6 ila 7 ay sürmektedir. Durumun böyle olmasının sebebi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yapılmış olan asılsız başvurulardır. Doğru ailenin bulunması için yapılan çalışmalar da bu nedenle gecikebilmektedir. Her ay düzenli olarak ciddi anlamda paraya ihtiyacınız var ise İBB haricinde maddi yardım yapan kurum ve kuruluşlarda ayrıca başvuru yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.